Halam Nurhan teyzeleri kırmamak için net bir şey konuşmadı ama bence hala aynı düşünüyor.
Öyle görünüyor.
Biz dönsek mi acaba? Bizi burada bir arada gördükçe daha çok sinirlenecek gibi geliyor. Belki sonra yeniden...
Bu gece de burada kalalım.
Aklında bir şey var senin.
Ben sana her şeyi yoluna sokacağımı söylemiştim. Her şeyi. Unuttun mu?
Unutmadım. Ya bulaşık yıkamaya gidiyor galiba. E ben burada oturunca tabii. Ben gideyim.